Fotoğrafa bakıyor.
Şöyle bakalım gel.
Foto, fotoğrafa bakıyor.
Şöyle hep beraber. Buradayım. Gel. Şöyle hocam siz de geçin.
Buyurun.
Buyurun hocam siz de gelin.
Bu tarafa bakalım.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Lütfen oturun buyurun. Dersimiz seçim sistemi mi?
Hayat bilgisi.
Hayat bilgisinin içerisinde yönetim şekilleri.
Evet, evet. Ülkemizde yönetim. E, yönetim şekilleri.
Normalde sınıfımızda sınıf başkanı seçtik mi?
Biz e, seçiyoruz, evet. Evet, seçiyoruz.
Seçiyoruz değil mi? Bu demokratik bir sistem değil mi? Herkes kendi özgür iradesiyle adaylar çıkıyor. Adaylar belirledikten sonra kime oy veriyorsa o orada başkan seçiliyor. Evet, ben de şu anda Şehitkamil Belediye Başkanı olarak Gaziantep'te demokratik sistem içerisinde seçimle gelmiş bir büyüğünüzüm. Nasıl size sınıf başkanlığınızda bu iş seçimle oluyorsa, belediye başkanlığında da sistem yine oy vermeyle doğru orantılı.
Cebrail Hocam bilsin.
Belediye başkanlarının işi yerel yönetici olarak şehirlerin ihtiyaçlarını karşılamaktır. Belediye başkanı göreve geldikten sonra asli vazifelerinden bir tanesi belediyenin gelir ve giderlerini dengeli şekilde takip etmesidir. Belediye başkanlarının başka görevleri spor alanları yapmak durumundadır. Yüzmeye giden var mı içinizde? Allebel'e mi gidiyorsunuz? Evet. Bak işte belediye başkanının görevlerinden bir tanesi bu. İşte bakın anlattıklarımdan bir şey çıkınca insanın hayatındaki her noktada hizmet getiren kuruluşun adı belediyedir. Bu belediyenin üst yöneticisi de belediye başkanıdır. Yarın inşallah sizler de belirli yaşa geleceksiniz. Kendi belediye başkanınızı, kendi milletvekilinizi, kendi cumhurbaşkanınızı seçeceksiniz. Onun için bizim sizden bir tek isteğimiz var. İyi insan olmanız, başarılı insan olmanız, kendinizi yetiştirmeniz.
Parklara da bisiklet alanları yapılacak mı?
Yapıyoruz. Şu anda Vadi Park'ta ilkini yaptık. Çıksoruk'taki parkta yaptık. sekiz Şubat'ta yaptık. Bundan sonraki yapılacak bütün parklarda mutlaka bisiklet yolları var.
Belediye başkanlığı sırasında en zorlandığınız konu hangisi oldu?
Çok zor bir soru sordun sen ya. Hayatta kolay bir şey yok ama esas olan bu işleri severek yapmanız. Severek yapıyorsanız o işler kolaylaşıyor. O açıdan bu iş zor diye bırakmayız. Hangi zor iş olursa olsun emek veririz. Bir başımıza çözemiyorsak ekip arkadaşlarımızla birlikte onu çözeriz.
Sokak hayvanları için neler yapıyorsunuz?
Göreve geldiğimiz andan itibaren lütfen oturur musun? Bütün parkların içerisine onların beslenebilmeleri için yem ve su kapları koyduk. Bunun yanı sıra onlar için özellik ekiplerimiz var. Onların aç kalmaması adına hele hele kar yağdığında doğaya götürüp böyle yiyecekler bırakıyoruz ki onlar doğal ortamlarında rahat beslensinler diye. Ben öncelikle hocamıza ve Okul Aile Birliği Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Normal şartlarda eğitim sistemi içerisinde konulardan bir tanesi de demokratik yönetim sistemlerinden bir tanesi. Bununla ilgili belediye başkanı ile ilgili çocuklarımızın söyleşi yapmasını istemişler, istemişler. Çocuklarımızdan burada birebir sorular aldık. Belediye başkanı ne iş yapar, nasıl seçilir? Güzel bir ortamdı. İnşallah geleceğimizin teminatı olan yavrularımız şimdiden bunlara hazırlanacak ve en iyi öğretim metotlarından bir tanesi olarak yaşayarak öğrenme, yerinde öğrenme ile ilgili bir çalışma olması münasebetiyle ben hocamızı tebrik ediyorum. İnşallah başka noktalarda da böyle gelen talep olursa biz de değerlendiririz. Çünkü bizim geleceğimiz bu yavrularımıza emanet.
Bu okul olarak, e, idare olarak, öğretmen olarak çok güzel şeylere imza atıyoruz. Çok güzel şeylerle uğraşıyoruz. Çocukları en güzel yerlere getirmek için çaba harcıyoruz. Burada Başkan Bey'i çağırmamızın, davet etmemizin nedeni de ülkemizdeki yönetim birimlerini işlerken yerel yönetimlerde yetkili birisine ihtiyaç duyduk. Sağ olsun başkanımız da bizi kırmadı, geldi. Çok teşekkür ediyorum. Elinize, emeğinize sağlık diyorum.